Beyaz Saray'dan yapılan bir açıklama var. İran'la haftanın sonuna doğru yapılacak görüşmeler hala planlandığı şekilde devam ediyor diyor Beyaz Saray. Ne dersiniz, Washington bu açıklamayı bir diplomatik hamle olarak mı gördü? Öyle olabilir mi? Acaba bir şekilde masaya oturmadan Tahran bir elini mi güçlendirmeye çalışıyor ya da şartları kendi lehine mi çevirmeye çalışıyor? Nasıl okumak gerekir?
Bir defa Amerika Birleşik Devletleri açısından hani müzakereye ve diplomasiye şans tanıma noktasında bir söylem üstünlüğü elde etmeye dayalı ve bu arada da askeri gücünü tahkim etmeye ilişkin aslında eş zamanlı yürüyen ve o nedenle de diplomatik olarak bir kanal açılmaya çalışılırken askeri yığını da takviye ederek gerçek anlamda savaş pozisyonuna hazırlıkla ilgili aynı zamanda bölge ülkelerin güvenliğini de teminat altına alacak bir takım savunma sistemlerinde kurulmasıyla ilgili bir yönetim tarzı var. O yönüyle Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen açıklamayı bence iki tarafta zaman kazanmaya çalışıyor ama İran'ın aleyhine işliyor ve geri sayım.
Zaman mı kazanıyor yani Washington?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin az önce söylediğim gibi rejim değişikliği hedefleyecek değil de İran'ın nükleer programını kontrol altına alacak bir siyasi hedefi varsa askeri araçları kullanmak suretiyle burada mesafe alması pek de beklediği ölçüde olmayabilir. Rejim değişikliği ise çok daha kapsamlı ve aynı zamanda toplumsal taban ve destek bulabilecek başka operasyonları gerektirir ki İran'da bütün muhalif kimliğine rağmen milli kimliğiyle ağır basan gruplar memnuniyetsizlik duydukları rejimin Amerika eliyle tasfiyesi ve daha belirsiz, daha parçalı, hatta İran'ı coğrafi olarak da parçalayabilecek senaryolardan da son derece ürküyorlar. Onu da unutmamak lazım. Az önce burada Fars milliyetçiliğinden bahsedildi. Onu hafife almamak lazım. Rejim ayrı bir mesele, devletin bekası ayrı bir mesele şeklinde bir ayrım oluştu ve şu anda bu damar İran'da giderek güçleniyor. Fakat günün sonunda Türkiye'nin önerdiği model tekrar tekrar bu konunun başa sarmasını önlemeye dönük ve bölgesel sahiplenmeyle ilgiliydi. Ben milli güvenliğimi tartışma konusu yapmam. Aynı zamanda Türkiye'nin önerdiği model benim yani ülke güvenliğimle ilgili konulara 3. 4. ülkelerin müdahil olması ya da karşıma çıkması diye izah etmeye çalışıyor İran. Dolayısıyla Amerika'nın hedeflerine bölge ülkeleri aracılığıyla zaman içinde ulaşmasına dönük bir yaklaşım tarzı. Şunu unutmayalım, Türkiye ve Brezilya'nın başını çektiği iki ülke İran'ın nükleer programı ile ilgili yine kritik bir çatışma eşiğinde. Bu zenginleştirilmiş uranyumun 3. ülkeye teslimi İran'ın nükleer enerjiyle sınırlı olmak üzere nükleer santrallerini çalıştıracak uranyuma erişmesi için de garantör olmuştu. Sonra Brezilya baskıları görünce çekildi.
Arkasından da zaten İran'ın bunu sürdürmeye niyetinin olmadığı gözüktü. Dolayısıyla İran için balistik füze programıyla, yani atmosferin dışına çıkıp üçüncü ülkeyi vurabilecek uzun menzilli füze programıyla bu füzeye nükleer başlık taktığını gösterdiği andan itibaren İsrail başta olmak üzere bölgede oluşturacağı dehşet dengesi yaşamsal önemde. Dolayısıyla bundan taviz vermeye yanaşmıyor. Öyle zannediyorum ki Çin'den ve Rusya'dan da belli sistemler aldılar. Yine füze fırlatacakları merkezleri de kolay hedef olmayacak dağlık bölgelerde çok özel noktalara da yerleştirdiler. Hoş, Amerikan ve İsrail istihbaratının bundan da haberinin olduğu bir gerçek. Özet, sadece şu İstanbul'da masa kurulacak söylemi bile İran'da İran milli parasının dolar karşısındaki değer düşüşünü durdurduğu gibi o bir hafta içinde yaklaşık %5 de değer kazandı. Yani İran'da sosyolojiyi doğrudan etkileyen bu ekonomik problemlerin merkezindeki kur hareketi durmuştu ve hani barışa olan bir tür umuda olan aslında teminat olarak da karşımıza çıktı. Fakat az önce söylendi, rejimin varlık sebebi olan Ayetullah ve beraberindeki heyetin yaklaşımı Amerika tavizden anlamaz. Amerika sadece güçten anlar. Amerika ile taviz verdiğinizde taviz tavizi getirir. Bu bizi bütünüyle çökertir. Biz her şeyi göze almalıyız ama uluslararası topluma da demeliyiz ki sizin derdiniz bizim nükleer programımızsa biz nükleer silah edinmek, kitlesel imha silahı edinmek gibi bir niyette değiliz. Zaten Ayetullah daha önce de söylemişti, dinimiz de zaten buna cevaz vermez gibi olaya hem siyasi hem stratejik hem dini boyutlar katarak süreci yönetmeye çalıştı. Ama burada tabii Suudi Arabistan'la İran arasındaki temas trafiğini, Türkiye'nin inisiyatifini, Suudi Arabistan'ın ben hava sahamı kullandırmaya şeklindeki çıkışını, buradan beraberinde gelebilecek özellikle bölge ülkelerini hedef alabilecek olası saldırıyı frenlemeye dönük bölge ülkelerinin aldığı inisiyatifi unutmamak lazım. Ama günün sonunda İran hani vurulduğu için bir kez daha vurulmayı da çok mesele etmiyor. Ama dediğim gibi bunun petrol fiyatlarından orta uzun vadeli etkilerine kadar çok ağır sonuçları olacaktır.
Anladım. Peki. 2 dakikam var reklama. İzin verirseniz arkadaşlar, sizin için de uygunsa rejiye sesleniyorum. Bir reklama gidelim. Reklamın ardından kesmeden devam edelim.
Siyasi işlere devam ediyoruz. ABD-İran gerilimini konuşarak başlamıştık programa. İkinci saat dilimini de en azından ilk bölümünü, ikinci saat dilimini bu konuya ayırmak isteriz. Zira önemli çünkü bir masa kurulması planlanıyordu. Ancak Tahran'ın yeni hamlesi ya da yaklaşımı diyelim o masayı daha kurulmadan bozabilir. Bakalım Washington ne diyecek? Bir teklifi var Tahran'ın. Diyor ki ben Umman'da Amerika Birleşik Devletleri ile karşı karşıya birebir konuşurum ve sadece nükleer programı konuşurum. Başka konulara da girmem. Nedir başka konular? Mesela işte bu balistik füzeler, konvansiyonel silahlar. Ben silahlarımı konuşmam diyor bir anlamda. Washington ne diyecek? Ahmet Kasman, geçen hafta biz sizinle konuştuğumuzda işte o zaman da ABD ne zaman vuracak, vurdu, vuracak, bugün mü, yarın mı diye tartışılıyor demiştim. Siz çok net karşı çıkmıştınız bu yaklaşıma. Bugün ilk turda ya da ilk saat diliminde sanki daha ihtimali yüksek görüyorsunuz, onu anladım. Şunu sorayım. Hamaney'in açıklaması var. Sosyal medya hesabından ki Türkçe'de paylaştı o mesajı. Bu kez 12 gün savaşı gibi olmaz. Bu kez bölgesel bir savaş olur eğer ABD saldırırsa diyor. Ne demek istiyor, kimi tehdit ediyor İran'ın dini liderliği?
Ne demek istiyor? Şimdi İran dış politikasının neye benzediğini kısaca anlatayım. Oradan bu soruna geçeyim. Şimdi İran uluslararası ilişkilerde, literatürde bizim yapıcı değil yıkıcı tabir ettiğimiz türde güce sahip bir ülke. Yani istediği şeyleri gerçekleştirecek kadar güçlü değil, istemediği şeyleri engelleyebilecek kadar güçlü bir devlet ve oportunist bir dış politikası var. Yani boşluk gördüğü yere giriyor. Şimdi Irak'ta Amerikan müdahalesi olmasaydı Saddam'ın Irak'ına İran müdahale edemiyordu, müdahale olamıyordu. Amerikalıların yaptığı o ahlaksızca ve enayice işgalden sonra burada İran faaliyet gösterip etkin olmaya başlayabildi. Örneğin oportunizmden kastım bu. Peki ne yapıyor İran? İki tane şey yapıyor. Bir tanesi rahatsızlık yaratıyor çevresindeki. Yani onunla uğraşana daha büyük rahatsızlık veriyor. Yani topuk dikeni diye bir bela vardır mesela insanda. Tamam mı? Bu topuk dikeni gibi İran. Yani sen onunla uğraşırsan o da seninle uğraşıyor. İkincisi, peki bu rahatsızlığı nasıl veriyor? Rahatsızlığı işte vekilleri vasıtasıyla veriyor.
Doğru.
Tamam mı? Kendisi doğrudan taraf değil, vekilleri vasıtasıyla. İkincisi de bir reddiye imkanı var. Ne reddiyesi? Ne yaparsan yap kendisine güç projekte etmeni engelliyor. Gücünü yansıtmasını engelliyor. Yani dışarıdan birini gelip onunla üzerine güç yansıtmasını engelliyor. İran böyle geldi buraya kadar. Tamam mı?
Bu iki şeyi ve genel dış politika yaklaşımını sürdürülemez hale geleceğini öngören bir rejim var. Ne zamandan beri? Amerika Birleşik Devletleri Irak'a girdiğinden beri. Nükleer programını yeniden başlatan falan. Neden? Çünkü bu biraz evvel söylediğim rahatsızlık yaratma ve reddiye kapasitesinin maliyetleri oluşmaya başladı. Çünkü bu ikisini yapabilmen için o vekillere sahip olman lazım. Fakat vekil işi, tabii bizde televizyonlarda çok uzman var. Anlatmayı da seviyorlar. Hayatlarında, yani Elif'i görse Mertek sanır bir Orta Doğu uzmanı grubu. Bunların anlamadığı bir şey var. Yani bu vekil dediğin şey bedava bir şey değil o. Vekillerin de aklı var. Vatandaş uyan yani. Tamam mı? Vekillerin de aklı olduğu için vekiller kendi kendilerine eylem yapabiliyorlar. Mesela Hizbullah fırsatı görüyor. Sahada 5 tane adam var. Altıncısına soruyorlar. Aman tamam iyi, orada bir İsrail askeri yalnız başına devreye geziyor. Derdest et bunu, derdest et bunu. Şimdi o onların doğasına uygun. Ya da kendi gündemleriyle bir takım şeyler yapmaya başlıyorlar. O oluyor, ne oluyor? Washington'da birileri bakıyor, ha bunu İran'ın hanesine yaz bakayım, borç. Onu tahsil etmeye çalışıyorlar bu sefer. Yani neden? Ne oluyor? Vekillerin yaptıkları işlerden sorumlu oluyorsun. Vekillerin yaptıkları işler yüzünden zaaflı ve saldırılabilir ve hatta gayrimeşru hale geliyorsun. Şimdi buna engel olmanın, yani bunun sonuçlarının sana eninde sonunda geri vurmasını engellemenin en kolay, en doğru, bak doğru olduğunu da söylüyorum ha, en doğru yolu nükleer silah sahibi olmak. Çünkü bak orada böyle bir şey var. Kamyonlarda eskiden şey vardı böyle Michelin marka söyledim ama neyse. Ve plastik lastik bebekleri vardı.
Kuzey Kore liderine gidiyorsunuz, anladım mı?
Böyle pıt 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 sallanan, tamam mı? Öyle bir lideri var. Yani çocuk şey yani aslında bence komedi filmlerinde falan oynaması lazım. Onun yerine işte babasından neşet olma hasebiyle Kuzey Kore'nin diktatörü. Ama yani ben böyle söylüyorum da bir kimse ilişebiliyor mu?
Tabii.
Amerikalılar ilişebiliyor mu? İlişemiyor. Neden? Nükleer silah var. Ukrayna garibimin Bükreş Anlaşması'nda Amerikalılara, Ruslara, İngilizlere falan güvenmeyip nükleer silahlarını tutsaydı bugün başına bunlar gelir miydi? Hayır. İranlılar da buna uyanmış vaziyette doğal olarak. Ve diyorlar ki bir nükleer kapasite geliştirirsek
Geç kaldılar ama. Kuzey Kore çok erken uyandı o işe.
geriye bir dalgayla bu işin bir tsunami ile bütün öbür taraftaki pisliği üstümüze taşımasına engel oluruz. Biz o zaman ne yaparız? Rahatsızlık verme ve reddiye kapasitelerimizi muhafaza edip yıkıcı opportunist politikamıza devam edebiliriz. Hatta yıkıcı gücü yapıcı güce döndürmenin imkanları olur. Şimdi 12 gün savaşı ve Gazze'de olup bitenlerden sonra Bugün artık İran'ın böyle bir kapasitesi yok. Olmadığı açık. Başka bir şeyi tetiklemek zorunda. O ne? O toplumsal hareket. O zaman neye bakıyorsun? Yani bence şu anda aslında Türk dış politikası çok doğru bir şey yapıyor. Olunması gereken yer. Bugün olunması gereken yer Suudi Arabistan. Tamam mı? Bugün Suudi Arabistan'da olacaksın. Neden? İran bunu söylerken, yani demin söylediklerini söylerken aslında iki şeyden bahsediyor. Bir, Irak'taki Şiileri azdırırım ve onları çünkü bunu yaptı değil mi Haşdi Şabi falan.
Hı hı. Yani bölgesel savaş tehdidini açıyorsun.
Yani yaptı daha önce, yapabildiğini biliyor. Bunu harekete geçiririm. Bir Irak'a çekerim hikayenin içine. Irak'a çekersem zaten şimdi kör topal kendi kendine gelmeye çalışan Şam'daki yeni yönetimi bir anda şeyin içerisinde bırakırım, bir ateş çemberi içerisinde bırakırım.
Suriye var.
Orada da belayı başlattık mı? Bunun ikisinin verdiği cesaretle artık ona şey derler ya, keltik kültük ne kaldıysa şeyde
SRY'de.
Lübnan'da onlar da harekete geçer.
Ha, aşağı
SDG, YPG falan girmiyorum. Onların burada da kendi içlerinde bu kaynamanın yaratacağı yan etkiler onlar. İran açısından pozitif, bizim açımızdan negatif dışsallıklar. Bir de ne var? Suudi Arabistan'da, Suudi Arabistan haritasını düşün. Tam Suudi Arabistan'ın kuzey doğusunda Suudi Arabistan'ın en büyük gaz ve petrol kaynaklarının olduğu bölgede orada Şiiler, Arap Şiiler, Irak'taki gibi.
karşı taraf.
Onlar orada şeydi. Şimdi bunları söylediği andan itibaren öbür tarafta da şeyler var. İşte ayakta kalmış bir, zaten o kaldı Yemen'dekiler. Tamam, bunları harekete geçiririm diyor. Şimdi geçirebilir mi? İki, Suudi Arabistanlıların elleri armut toplamıyor. Irak biraz daha zor toparlar. Suriye'ye büyük zarar verir böyle bir hikaye. O bakımdan haklılar ama o noktadan sonra o rejim, yani İran'daki rejim ayakta kalabilir mi? Bu şüpheli.